Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Slither nokta i o diye bir yılan oyunu var. E, ben de bu oyun vardı bende. Yani var dedim. E, yeni yükledim. Aklıma geldi. Neden oynamayayım diye. E, oynayalım yani. Şöyle bir tane karakterimize kostüm bulalım. Şöyle sarı, hmm, yeşil. Bütün renklerden şöyle karıştırmak istiyorum tek renk. Yani renklerden şöyle. Şu kırmızılar bol olsun birazcık. Evet, böyle bir şöyle karakter oluşturduk. Böyle bir kostüm yaptık. Şimdi play again dedim. Evet, ilkini aldım. Arkadaşlar benim bu oyunda çok iyi skorlar yapmıştım eskiden. Yani çok saran bir oyundu. Çok eğlenceli de bir oyun ama büyüdünüz mü öldükten sonra çok gıcık eden de bir oyun. Hop. Evet, yani biraz zaman alan bir oyun ama büyümek için her şeyi yapmanız gerekiyor. Yılan sarabiliyoruz. Mesela ben bunu öldüreceğim. Ya ya takıldım mı gerçekten? Ee, no, no. Evet. Hop. Bir, hop, iki. Ya arkadaşım sen benim neden onu aldın? Ben sana gıcık gittim. Gel, gel. Ya bak yine ben öldüm. Arkadaşlar ee, şöyle bir şey yapalım. Ben biraz büyüyebilirsem geleyim. Evet arkadaşlar biraz büyüdüm. Bunu iki dakikada yaptım. Şimdi bir yılan sarmak istiyorum da. Şu an millet gerçekten iyi oynuyor. Bizim skorumuz şu an üç yüz otuz sekiz. Şimdi şuradan ben biraz puan çıkartırsam iyi olur yani. Şu arkadaş sarabilir miyim? Ya nasıl öldüm ya? Ya gerçekten çok sinir oluyorum ya. Evet, böyle ölmeleri gerçekten sinir oluyorum. Şimdi gerçekten ben bu şeyi sevmedim. Şöyle güzel bir şeyler yok mu bakayım. Şunu seviyorum ben. Şimdi oynayalım. Hı, tamam, ben bununla büyüyeceğim arkadaşlar. Ah, öldüremedim. Şimdi küçük boyluyken millete saldırmayı deneyeceğim bakın. Şöyle bir şey. Yapsam yaparım ama işte büyüyünce korkuyorsunuz. Bu arada of of Of. Büyüdüm. Şimdi ben şunları da yiyeyim. Benim mamam onlar. Gidin. Bakın boyum böyle oldu. Hayır. Ya kapı. Önüme geçiyor böyle küçük yılanlar. Bu arada Wormatio bu oyunun adı da. Reklamda çıkan oyun. Abi reklam gelme artık. Evet arkadaşlar, son bir el daha oynayalım. Zaten beş dakika olmuş ama olsun. SLİTHER İ O birazcık bu kadar kısa oluversin. <laughs> Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sizi eğlendiremedim ama evet, yapacak bir şey yok. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay.